Sıcak ev sahipliği için Başbakan Sayın Edi Rama'ya, değerli dostum, bakan arkadaşım Arben Ahmetaj'a ve tüm Arnavutluklu kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. Sözlerimin hemen başında geçtiğimiz yıl Kasım ayında Arnavutluk'ta meydana gelen depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye'nin 81 ilinden nerede görsen gönlü kırık, merham olsen, öyle mazlum yolda kalsa yoldaşı olsen diyen Hoca Ahmet Yesevi dergahından, bir olalım, iri olalım, diri olalım diyen Hacı Bektaş Veli Ocağı'ndan, bir oldukça yürekler onu top sindiremez diyen Mehmet Akif'in vatanından, 83 milyon kardeşinizden Arnavutluğa sizlere selam getirdim. Sizlere Arnavutluğa karşı özel sevgisi olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini getirdim. Zat-ı halleri de bugün video konferans yoluyla bizlerle birlikte olacaklar. Programımıza teşrif edecekler. Cumhurbaşkanımız depremden hemen sonra depremzede kardeşlerimizin yaralarını sarmak, yeni yuvalarını yapmak hususunda bizlere talimatlar vermişlerdi. Bugün hamdolsun dost ve kardeş Arnavutluğa yapacağımız 522 konut, 37 ticari ünite ve konutlarımızın altında 375 araçlık otoparkın temellerini hep birlikte atıyoruz. Yüzyıllara dayanan dostluk, kardeşlik hukukumuzu yapacağımız bu yeni yuvalarla daha da güçlendiriyoruz. Yeni yuvalarımız, iş yerlerimiz şimdiden Arnavutluk için, Laç şehrimiz için, depremzede kardeşlerimiz için hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başbakan, kıymetli kardeşlerim, Türkiye ile Arnavutluk arasındaki ilişki herhangi iki devlet arasındaki münasebetler gibi, ilişkiler gibi değildir. Biz asırlar boyunca aynı tarihi, aynı kültürü, aynı acı ve mutlulukları paylaşmış kardeşleriz. Mevlana ne güzel söylemiş: dost ol, kardeş ol, çünkü senin kalabalık olman hasmın belini kırar.
Türkiye olarak hain FETÖ'cü teröristlerin 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında dost ve kardeş Arnavutluk'u yanımızda gördük. Ülke olarak biz de her şart altında başta Arnavutluk olmak üzere Balkan coğrafyasındaki kardeşlerimizin yanında olmaya kararlılıkla devam ediyoruz. İnşallah bugün temellerini attığımız yuvalarımızın da ülkelerimiz arasındaki bağları çok daha güçlü kılacağına, taçlandıracağına gönülden inanıyorum. Kıymetli dostlar, Arnavutluk depreminde kaybettiğimiz canlar milletimizi yasa boğmuştur. Depremden hemen sonra kardeşlerimizin yarasını sarmak için ülke olarak seferber olduk ve depremin etkilediği Laç şehrimizde yeni konutlarımız için çalışmalarımızı başlattık ve hemen akabinde hem Sayın Başbakanımızı hem Bakanımızı ziyaret ederek, yine Laç kentinde belediye başkanımızı ziyaret ederek burada konut yapımı alanında değerli arkadaşım, bakan arkadaşım Ahmet Arbeda'yla birlikte konut alanında işbirliği sözleşmesini imzaladık ve projelerimizi süratle hazırladık. Konutlarımızın projeleri Arnavutluk yerel mimarisine uygun şekilde tasarlanmıştır. 72.400 metrekarelik alanda yatay mimari esaslı olarak planladığımız projede bina yüksekliği zemin artı 4 katı geçmeyecek. Konutlarımızın inşa süreci kurulduğu günden bugüne 1 milyon konutun inşasını tamamlamış, 4 milyondan fazla insanımızı ev sahibi yapmış TOKİ Başkanlığımız tarafından yürütülecek. Bugün TOKİ insani yardım amacıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Endonezya'dan Sri Lanka'ya, Pakistan'dan Somali'ye kadar birçok ülkede binlerce konut, hastane, okul ve kamu hizmet binası üretmiş bir gururumuzdur, kurumumuzdur. TOKİ bu anlamda teknik, tecrübe ve uygulama pratiğini Arnavutluk'ta da başarıyla hayata geçirecektir. İnşallah 8 ay sonra yine bir araya gelecek Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle konutların teslimlerini yine hep birlikte gerçekleştireceğiz. Sözlerime son verirken Arnavutluk için ortaya koyduğumuz bu işbirliğinin, aramızdaki kardeşliğin daha da güçlendirmesini diliyor. Yeni yuvalarımızın tekrar Arnavutluğa, Laç şehrimize hayırlı olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygı ve hürmetle selamlıyorum.